Manisa Televizyonu yatırımların şehri Demirci'de. Demirci'de devam eden yatırımlar ve planlanan projelerin ayrıntılarını Manisa Televizyonu Gündem Özel Programı'nda Belediye Başkanı Selami Selçuk açıklayacak. Demirci'ye yapılacak TOKİ konutları ve organize sanayi bölgesi çalışmaları hangi aşamada, ne zaman başlayacak? Doğalgaz yatırımında son durum ne? İlçede doğalgaz kullanımına ne zaman başlanacak? Demirci Kent Merkezi projesinde hangi aşamaya gelindi? Güneş enerjisi santralinde 8 ayda ne kadar gelir ilçeye kazandırıldı? İlçedeki ulaşım yatırımları hangi durumda? Yeni çok amaçlı salonlar hangi kırsal mahallelere yapılacak? Tüm bu soruları ilçeye kazandırdığı yatırımlarla öne çıkan Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk Gündem Özel programında yanıtlayacak. Hepsi ve daha fazlası 2 Ekim Pazar akşamı saat 20'de Demirci'den naklen yayınla Manisa Televizyonu Gündem Özel programında.